Değerli dostlar merhabalar. Çok güzel bir şöyle bir villamız var, on numara. Burada olayımız sistre cila yapmayacağız ama şu nemden dolayı bütün kenar parçaları hep böyle kendini bırakmış, şişmiş yani. Bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi. Normalde sistre cilasız tamirat laminede yapılmaz ama bize böyle yüzeysel tamiratını yapın yeterli dendi. Çünkü yer kiralık olduğu için fazla da masraf yapılmak istenmiyor. O yüzden şimdi böyle ufak çaplı bir tamiratını, tadilatını yapacağız. Sonra tabii bu salonumuz, e, villamız çok geniş. Her katta farklı lamine döşeli. Biz genelde bu salonda işimiz var. Böyle bir ayrıntıyı da sizlerle paylaşayım ki belki böyle bir şey başınıza gelmiştir. Bundan dolayı bize müracaat edebilirsiniz. Ya Allah deyip başlıyoruz İrfan Usta ile beraber.
Saygılar efendim.
Saygılar. Ya Allah ya Bismillah. Evet, görmüş olduğunuz gibi bozuk parçaları kesiyoruz. Şimdi bunları kesip temizliğimizi yapıp ondan sonra yeni parçalardan, tabi birebir aynısı yok. Şöyle mesela bunun eni tutmuyor. Buna göre kesip ayarlayacağız. Bir de renkleri de farklı bizdekilerin. Yani elimizdeki var olan ürünleri bakın mesela hep farklı farklı. Hiç bir tane burayı tutan bir ürün yok. Ama nedir? Ee, sonuçta lamine ve meşe. Biz bunları uyduracağız inşallah. Elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Bir de şöyle salonumuzun, dairemizin de şöyle tam açısını gösterelim. Belki bu tür bir villası ya da dairesi olanlar nasıl bir mobilya yapsam, nasıl bir boya yapsam diye düşünenler olur. Onlar için de böyle bir fikir oluşsun. Yani bunu ayrıntıyı da vermiş olayım. Yalnız manzaramız çok güzel. Böyle Kilyos tarafındayız. Tepenin arka tarafı deniz. Yukarıdan gözüküyor. Buradan da direkt havuzumuz görmüş olduğunuz gibi on numara bir villamız var. Toplamda dört katlı. Şöyle. İrfan ustamız da maşallah hızlı. İrfan Usta çok hızlısın mübarek.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senden de kurban. Ben şuraları sökeyim.
Bunları bir kesin.
Burada da bakın şöyle Yani hamur olmuş. Daha önceki bir videoda, videomda da var. Şu camları var ya, böyle yere sıfır olan Volkswagen kapıları. Bakın bunları bizim Türkiye'de daha önce arkadaşlar bilenler bilir. Avrupa'da da çalıştım. Hiç böyle mesela bunun altından nem alıp da parkenin şiştiğini ben Avrupa'da görmedim yani. Bir tek nasıl olur? İşte o Avrupa'da biliyorsunuz çok yağışlı, çok nemli bir yerdir. Camı açık unuttunuz, oradan su girdi, odur yani. Yoksa betondan içeriye nem aldığını görmedim yani. beş yıl falan çalıştım arkadaşlar. Ama burada bütün bu bölgede çalışıyoruz. Genelde Göktürk, Sarıyer, Kilyos. Hepsinde böyle bu Volkswagen kapı, böyle sıfır olan, buna artık ne deniyorsa mimaride, bu tür yerlerde hep sorun gördüm. Hep buralar şişiyor. Neden? Alttan nem alıyor. Mesela buradan unuttu da yağmur aldı desen yok. Mesela bu açılmayan yerler, şey yerlerde de hep şey var. Nem var, şişme var. Artık buna nasıl bir çare bulur bizim mimarlar ya da projeyi yapanlar? Yalıtımı iyi yapmak gerekiyor arkadaşlar. Koca olan hamur gibi doğuruyor ha maşallah.
Hay maşallah abi.
Tahtalar da ıslanmış ya, bak bak bak. Hey maşallah. Şimdi bu parçalardan keseceğim arkadaşlar. Oralara ölçüsüne göre kesip kesip ayarlayacağız inşallah. Güzel bir şey çıkacak inşallah. Bakalım. Şöyle işlemimiz devam ediyor orada. Söküm işlemi şöyle. Daireyi de bir gezelim istedim. Burada sinema odası. Çok büyük. Yani bir otuz metrekare var. Burada da şöyle sauna, hamam, acaba şey nerede? Şöyle saunamız var. Şurada Türk hamamı on numara yaptırmış adam. Çok güzel. Şurada duş var. Burası. Burası da banyo kısmı. Yani bu villanın en ufak bir kısmı arkadaşlar. Şöyle de göstereyim.
Yani paranız olursa böyle bir şey yaptırabilirsiniz. Şimdi bunun ölçüsü uymuyor ya. Zaten bu buraya uymuyor. Şu kilit de uymuyor. Yani buradan bakın kilidi kesiyorum. Şöyle bir elimle tutayım, bir elimle kesmeye çalışayım. Yani öyle internette bol keseden. Evet arkadaşlar, parçaları söktük ve montajını yaptık şimdi. Hafif böyle bir zımpara geçtim. Böyle tekrar bir cila süreceğim. Yani burada en basitinden işlem istenildiği için başta da söylemiştim. Yani buraya normalde sistre yapıp, yani komple zımpara yapıp cila yapsak mesela on numara olacak ama bu şekil kalsın istiyorlar. Onun için yani böyle idare edecek şekilde. Parçalar sağlam oldu, sıkıntı yok. Bir tek uyum sağlaması açısından komple sistre yapsaydık mesela şu siyahlıklar da büyük oranda giderdi. Ben yine de böyle el zımparası yaptım ama artık olabildiği kadar. Şimdi cilayı atayım, ondan sonra bir daha görüntü çekelim inşallah. Evet, şimdi son işlem. Şöyle hafiften bir üzerine cila geçiyoruz. Yağ bazlı cilamız. Çünkü bu parkede yağ bazlı cila var şu an. Aslında başta da sürekli söylüyorum ya, yani bu şekil olmuyor ama normalde hep müşteri ister. Usta yok böyle olmaz der. Şimdi biz yapmak istiyoruz. Müşteri olsun o kadar yeter diyor. Biz yine de en temiz olacak şekilde yapalım istedik. Kendi inisiyatifimizi kullanıp buranın yağsını da attık yani normalde o bile yoktu. Şimdi diğer tarafı da atalım.